<laughs>
İyi bir yazılım mühendisisin sen. Düğününe katılmak benim için bir onur. Burada olmak güzel.
Buna çok sevindim.
Ha.
Oturun, oturun lütfen. Buyurun.
Bir dakika bekle. Neden sende bir sorun varmış gibi hissediyorum ben acaba? Ha?
<laughs> Ne sorunum var ki? <laughs>
Saatin yok. Hı hı. Eski bir şey. Umarım sakıncası yoktur artık senin.
Hayır hayır, bunu kabul edemem Bay Lee. Bu...
Yetişkin bir adamın saati olmalı, öyle değil mi?
Hayır, bu doğru olmaz. Bu...
Yapma. Guan Yu'nun Balin Köprüsü'nde cübbeyi alma öyküsünü duydun mu? Cübbe onun için Cao Cao'nun sembolüydü. Guan Yu sayısız savaş kazandı. O cübbeyi kabul etti. Sende kalsın.
Çok güzel görünüyorsun. Çıkalım hadi.
Yan Yan çok güzelsin. Çok parlak görünüyorsun.
Öyle mi? CEO nasıl oluyor da bana diğer günlerde esmer göründüğümü söylüyorsun? Bunu mu demek istedin?
<laughs> Dilim sürçtü sadece. Bugün kraliçe sensin.
Gelin nerede?
Siz mi geldiniz Bay Lee?
Merhaba Bayli.
Merhaba Bayli.
Merhaba, herkese merhaba.
Bay Lee, şahidimiz olacağınız için size gerçekten çok minnettarım.
Benim için bir zevk. Bugün senin büyük günün. Tebrik ederim. Bu biraz rüküş olabilir ama ufak bir hediye. Kendi seçimim. Hı?
Çok güzel.
<laughs> Bayli, bunlar kaç karat?
Kocaman.
Ne? Beğenmedin mi? <laughs> Umarım beğenirsin. Daha sonra denersin, tamam mı?
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Çok naziksiniz.
Bay Boyun, kafede sizi bekleyen biri var.
Kim olduğunu söyledi mi?
Hayır efendim.
Hediyeleri yukarı çıkar.
Tamam.
Bu taraftan lütfen.
Seni beklemiyordum. Burada buluşacağımızı düşünemezdim.
Seni uzun süredir bekliyorum burada.
Bugün Luka ile Yan Yang'ın düğünü var. Bence beni burada beklemen pek doğru değil.
Yeteneklere karşı büyük bir tutkun var senin. Düşünmeden biriyle anlaştıysan, korkarım ikimizin arasında sıkıntı çıkacak demektir.
Ne demek istiyorsun?
Guo Xinnian'dan bahsediyorum.
Sana bir tavsiye. Paranı vermesen iyi olur, tamam mı? Ona yardım etme. Direnemeyecek durumda olmalı. Yardım edersen eğer, senle düşman oluruz. Bu binadaki her şey benim. Hepsini yiyip bitireceğim. Birbirimizin canını yakmayalım. Bence bu çok iyi olur.
Sihirli kristalini istemiyorum. Tavuk kaburgasına benziyor. Yemek için tatsız ama atmak da israf. İstediğim şey yeni yazılımın.
Hangi yeni yazılım?
Numara yapma. Gizli üssünde bir ekip kurduğun iyi biliniyor.
<laughs> Kulağa bir terör örgütü gibi geliyor.
Guo Xinnian'a yardım etmek istedim. En iyi yazılım mühendislerinin neredeyse hepsini aradım. Ama birçoğuna ulaşamadım. Sence de tuhaf değil mi? Sonra nihayet çözdüm. Luo Wei diye bir adam onları ikna etmiş. Luo Wei sence güvenilir biri mi? O iki yüzlü bir adam. Onun gibi birini dizginleyebilecek misin? Bahse girerim. Yakında sana bir yolunu bulup şantaj yapacak. Diğer hissedarlarla sen onu ofiste aşağıladıktan sonra sana kin tutmayacak mı? Tabii ki tutacak.
Sen beni mi izledin?
Hiç şaşırma. Senin yaptığını yapıyorum. Aynı düzeydeyiz.
<laughs> Bunu yapmak zorunda mısın? Birbirimizi kırmayı bırakalım artık. Başaramaz mıyız bunu?
Guo Xinnian'ın eski halinle bazı benzer yanları var. Tutku, hayal ve arzuyla dolu. Ne yazık ki sen sıradan bir iş adamına dönüştün.
Ama ben hala hayalleri ve arzuları olan bir iş adamıyım. <laughs> İş iştir. Yeni yazılım çıktığında sana geleceğim ve öz sermaye dağılımını tartışacağız. Bunun sözünü vermiştim. Ama umarım bu artık son olur. Daha fazla devam etmemeli. Yoksa birbirimize zarar vereceğiz.
Bu duyguları salıvermenin zamanı değil. Beni yine ağlatacaksın.
Çocukken neden bu kadar çirkindin?
Tekrar söylesene şunu.
Gençken senin dengin değildim. Çok güzeldin. O kadar güzeldin ki...
Tokat mı istiyorsun?
Şu midilliye bindiği haline bir bakın.
Gamzelerime bakın.
<laughs> Sıra sende. Benim sıram. Başlıyoruz. Bana bakın şimdi. İşte çocuk halim. Çok tatlıymışım.
Ne kadar çirkin.
Dövüş sanatlarına çalıştım.
Böyle göründüğünü bilseydim seninle olmazdım.
Net görebiliyor musun?
<laughs>
Evet.
O kadar düzenlenmiş ki kıza benzemişsin.
Hayır, düzenlenmedi. Böyle görünüyordum.
Öyle mi?
Bu da ne böyle?
Aynı kariyer yolunu izlediler ve başarıya doğru birlikte çalıştılar. Hep beraber oldular. İkisi de sihirli kristalin yapımına katıldı. Aynı takımda oldukları için zorlukları aşmada birbirlerine güvendiler. Bu APP videosuna, hayır, bu APP düğününe 10 milyonlarca kullanıcı tanık olacak. Tam olarak 10 milyon kişi.
Kes şunu, alkışlamayı bırakın. Hikayen neden Luko ile Goşunya'nınkine benziyor?
Evet, ne demek istiyorsun?
Bu tür bir video için ilk defa senaryo yazıyorum. Elimden gelen bu.
Bu harika. Gerçekten çok beğendim. Çok sağ olun.
O da her şeyi